Selamünaleyküm güzel kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar bakın, Xiaomi Redmi Note sekiz Pro'da direkt e, P U B G'yi indirip oyuna girip, girerseniz hani e, F P S'iniz direkt altmış olmaz ama eğer verdiğim ayarları yaparsanız çok daha rahat oynarsınız, oyun daha akıcı olur ve altmış F P S kesinlikle verir arkadaşlar. Buradan telefon hakkında'ya giriyorsunuz. Telefon hakkında da M I U I sürümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir basıyorsunuz. Bayağı bir bastıktan sonra <clears throat> size diyecek ki artık siz bir geliştiricisiniz. Altta yazacak. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan arama butonundan geliştirici seçenekleri buluyoruz. Geliştirici seçenekleri. Şimdi geliştirici seçeneklerinden arkadaşlar en alta iniyoruz. Burada yapacağımız çok kolay iki işlem var. Heh. Bakın arkadaşlar. Şunların ikisi, sadece ikisini açıyoruz bakın. Şunlar. Şunlar size kapı olacak. Siz bunları direkt açacaksınız. Burada başka bir yapacağımız bir şey yok. Buradan çıkacaksınız arkadaşlar. O ikisini açtıktan sonra. Buradan bakın arkadaşlar, buraya gireceksiniz. Basıyorum abicim. Buradan Game Turbo. Game Turbo'ya basıyorum abicim. En sağda ayarlar var bakın. Ayarlara basıyorum. En üst bölümde şu tarafta. Bu ayarlara basıyorum abi. Bakın sizde bu kapalıdır muhtemelen. Siz bunu açıyorsunuz abicim. Tamam mı? Ondan sonra bunu da açın abicim. İkincisini de açın. Üçüncüsünü de açın abicim. Ee, performans modu. Bunu kesinlikle açıyorsunuz. Sakın bunlar kapalı olmasın. Hepsi açık olsun bunların. Ee, başka? Ek ayarlar. Bak bu burada ek ayarlardan P U B G'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Bu sizde bu şekilde olacak. Bunu ortaya getiriyorsunuz ikisini de. Bu da ortada duracak arkadaşlar. Şurası. Şurası da ortada duracak. Bunlar da bu kadar. Ama bir dakika. Heh. Ama burada yani kafanıza göre yani şimdi bunu açarsam mesela üst panel inmez oyundayken. Mesela şurası inmez oyundayken. Bunlar size kalmış. Bunlar istediğiniz gibi açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Şimdi diğer bir ayar. Bu da çok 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 önemli bir şey. Bir dakika, buradan e, uygulamalardan uygulamaları yönet. Buradan P U B G buluyorsunuz abicim. Bakın arkadaşlar, buradan P U B G'yi bulduktan sonra burada pil tasarrufu yazıyor arkadaşlar. Bakın şurada.
Şurada pil tasarrufu yazıyor arkadaşlar. Buna basın. Sizde kesinlikle bu olması lazım. Önerilende olması lazım. Arkadaşlar bunu açın. Kesinlikle açın. Çünkü bu e, pilden tasarruf etmeye çalışıyor ve e, oyunun F P S'ini düşürüyor cihaz. Ama kısıtlama yok derseniz, yani kısıtlama yok diye açarsanız, bu aktifleştirirseniz bu oyunun daha akıcı hale getirir. Ama şu şekilde biraz da sıkıntı çekebilirsiniz. Şarjınız birazcık hızlı tükenebilir. Ama kesinlikle F P S istiyorsanız bunu açmanız şart. Şahsen ben bunu açıyorum ama dört saat aralıksız video ve oyunumu oynuyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çekmiyorum ve hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Bu ayarlar bu kadardı arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapacağınız başka hiçbir şey yok. Sadece bu kadardı. Bunları açmanız, bunları aktif etmeniz yeterli olacaktır. Onun haricinde bir deneyelim abi. Bir girelim oyuna. Kasıyor mu, pingliyor mu siz bakın. Bakın nasıl dönüyor bakın. Arkadaşlar güzel dönüyor ya. Cihazı ben beğen, beğendim yani, gerçekten beğendim. Hoşuma gitti. Bayağı da güzel. Ben bu cihazda yani bayağı bir çekiyorum ya. Video çekiyorum yani. Diğer iPad'imde hani yer sıkıntısı oluyordu biraz. Ama bu cihazımda bayağı bir video çekiyorum arkadaşlar ve e, rahat oluyor yani şahsen. Eğer e, kullanma ihtimaliniz varsa fan kullanın. Fan kullanın. Kesinlikle fan kullanın. Fan kullanırsanız altmışı kesinlikle düşmezsiniz. Kesinlikle. Yani sabit altmış verir, hiç sıkıntı. Şu anda veriyor da arada bir düşüşler oluyor. En fazla elli beş düşer videodayken bu şekilde. Yani ben videodayken ellinin altına düştüğünü kolay kolay görmedim. Hafiften araba geldiği zamanlar oluyordu. Birazcık düşmeler oluyor. O da çok normal çünkü hem sabah oynuyorum hem böyle şarjlı oynuyordum. Artı üstüne parlaklık bu derece falandı. Yani çok normal telefonun ısınması, zorlanması. O yüzden dediğim ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar, siz zaten video çekmiyorsanız da çekiyorsanız da fark etmez. Dediğim ayarları yaptıktan sonra sabit altmış F P S alırsınız. Video falan çekiyorsanız da elli beş, elli, altmış ama genelde altmış olur. Genelde altmış olur ama arada düşebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.